Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. otuzuncu söz olan Ene Risalesini okuyorduk. Ene'nin mahiyetini ve Cenab-ı Hak tarafından insana niçin verildiğini izah eden ve Ene'nin o benlik duygusunun şifrelerini çözen Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Ene'nin hem hayra bakan hem de şerre bakan iki ciheti olduğunu ifade ediyordu önceki derslerimizde. Ve Ene'nin hayra bakan tarafını nübüvvet silsilesi, peygamberlik kurumu ele aldığını, şerre bakan cihetini ise dinsiz felsefenin ele aldığını ifade ederek o dinsiz felsefenin de çok çürük temellere, esaslara oturduğunu ifade ediyordu. Bu kıyaslaması yapılan meselenin dün akşam kalmış olduğumuz yerdeki örneklerinden birisi şu. Birincisi, mesela nübüvvetin, peygamberliğin hayat-ı şahsiyedeki düsturi neticelerinden tahallaku bi ahlakillah kaidesiyle ahlak-ı ilahiyle muttasıf olup vasıflanıp Cenab-ı Hakk'a mütezellilane teveccüh edip aciz fakr kusurunuzu bilip dergahına abd olunuz düsturu nerede? Bakın, nübüvvetin insanlara, insanın en iyisini hayra kullanma noktasındaki verdiği ders ve terbiye buymuş. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Aczinizi, fakrınızı, kusurunuzu bilip Allah'ın dergahında kulluğunuzu Allah'a arz edin. Bu bir düstur. Dinimizin öngördüğü bir düstur. Bu nerede? Felsefenin teşebbüh bil vacip, yani Allah'a benzemek, tövbe haşa. İnsaniyetin gayeti kemaldir kaidesiyle vacib-ül vücuda benzemeye çalışınız. Hot furuşane kibirli düsturu nerede?
Evet, nihayetsiz acz, zaaf, fakr, ihtiyaç ile yoğrulmuş olan mahiyeti insaniye nerede? Nihayetsiz kadir, sonsuz kudret sahibi, kavi, güçlü, gani, zengin ve müstani, her şeyden müstani olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan vacib bir vücudun mahiyeti nerede? Yani dinsiz felsefe insanları ilahlaştırmaya çalışıyor. Allah'la rekabeti sevk ediyor. Bir nevi insanlara rububiyet vermeye kalkıyor. Yani dinle dinsiz felsefe arasında geceyle gündüz gibi taban tabana zıddiyet var. Evet. İkinci misal. Nübüvvetin, yani peygamberliğin hayat-ı içtimaiyedeki düsturi neticelerinden ve şems ve kamerden, güneş ve aydan tut, ta nebatat ve hayvanatın imdadına ve hayvanat, hayvanlar da insanın imdadına, hatta zerrat-ı taamiye, gıda zerrelerinin, hüceyrat-ı bedenin, insandaki beden hücrelerinin imdadına ve muavenetini yardımına koşturulan düsturu teavün, kainattaki yardımlaşma düsturu, düsturu, kanunu kerem, namus-u ikram nerede? Dinin öngördüğü bu kainat bir yardımlaşmadır. Kanun nerede? Felsefenin, yani dinsiz felsefenin hayat-ı içtimaideki düsturlarından ve yalnız bir kısım zalim ve canavar insanların ve vahşi hayvanların fıtratlarını suistimallerine kötüye kullanmaktan neşe eden düstur-u cidal nerede? Evet, düstur-u cidali o kadar esaslı ve külli kabul etmişler ki hayat bir cidaldir. Yani hayat bir mücadeledir diye eblehane, ahmakçasına hükmetmişler. Yani özellikle bütün semavi dinlerde olduğu gibi hasreten İslam dini tamamen yardımlaşma üzerine kurulmuş olan bir muavenet dinidir. En başta Allah'ın farz kıldığı zenginlere fakir fukara zekatını ver emriyle zenginlerden fakirlere bir servet dağılımı, bir servet yardımlaşması, onun arkasından zekat, sadaka, teberru, iane, çeşitli yardım kuruluşları ya da adak ya da kurban paylaşımı gibi daha nice meseleler var ki tamamen İslamiyet sosyal hayatta yardımlaşma üzerine kurulmuş. Hayat bir mücadeledir deyip de gücü yeten yetene, böyle bir mücadele bizim dinimizde yok. Hatta İslam dininde savaşlar bile düşman savaş açmadıkça savaşılmaz. Yapılan savaşlar da hep müdafaa savaşlarıdır. Düşmanlar saldırmıştır. Müslümanlar topraklarını müdafaa için karşı cevap vermiştir. Hepsi bu. Yoksa güç, kuvvet gösterisi İslam dininde yok başkalarına karşı. Üçüncü misal, nübüvvetin tevhid-i ilahi hakkındaki <coughs> yani Allah'ın varlık ve birliği hakkındaki netaici aliyesinden, o yüksek neticelerinden ve düsturu galiyesinden el vahidu la yesturu illanil vahid, yani her birliği bundan yalnız birden sudur edecek, meydana gelecektir. Madem her şeyde ve bütün eşyada bir birlik var, demek bir zatın icadıdır diye olan tevhid kerani düsturu nerede? Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Mesela insanlar üzerinden baktığımız zaman bütün insanlardaki azalar, organlar, göz, kulak, ağız, burun, gövde, bacak aynı. İster beyaz derili, ister siyah derili olsun. İster kızıl derili, isterse sarı derili olsun. Dünyada nerede insan varsa kalbiyle, akciğeriyle, böbrekleriyle, karaciğeriyle, bütün organlarıyla insan insandır, her yerde aynıdır. Öyleyse bir tane insanı yaratan, aynı sistemde bütün insanları yaratan tek bir yaratıcı vardır, o da Allah'tır. İnsanlar böyle olduğu gibi erkekli dişili bütün hayvanları da farklı farklı suretlerde ama aynı özelliklerde hem solunum sistemi hem dolaşım sistemi hem işte yemek boşaltmak meselesinde aynı sistemlerin olması, böyle düzenin kurulmuş olması, aynı sanatkarın eseri olduğunu ifade eden La ilahe illallah, Allah'tan başka da ilah yok, yaratıcı yok manasını ders veren peygamberliğin bu tevhid hakkındaki düsturu nerede?
eski felsefenin, eski Yunan felsefesinin bir düsturu itikadiyesinden olan el vahidu la yesduru anhu illel vahid, yani birden bir südur eder. Yani bir zattan bir zat bir tek südur edebilir. Sair şeyler vasıtalar vasıtasıyla ondan südur eder diye gani alel ıtlak, her şeyden müstağni olan ve kadir mutlak Cenab-ı Hakk'ı aciz vesaite, vasıtalara muhtaç göstererek bütün esbabı, sebeplere, vesaite yani vasıtalara rububiyette bir şirket verip Allah'ın ortağı kabul edip Halik-i Zülcelal'e, Cenab-ı Hakk'a aklı evvel namında bir mahluku verip adeta sair mülkünü esbabı ve vesaite, sebeplere, vasıtaları taksim ederek bir şirki azime, çok büyük şirke yol açan şirkalut, şirkle karışık ve dalalet peşe, dinsizcesine o felsefenin düsturu nerede? Hükemanın, filozofların yüksek kısmı olan işrakiyun böyle halt etse, maddiyün, tabiyyün gibi maddeci, tabiatçı gibi kısımları ne kadar halt edeceğini, yanlış yapacağını kıyas edebilirsin. Dördüncü misal, nübüvvetin, peygamberliğin düstur-ı hakimanesinden ve in min şeyin illa yusebbühü bihamdi sırrıyla her şeyin, her zihayatın neticesi ve hikmeti kendine ait bir ise saniyine, sanatkarına ait neticeleri fatırına, yani her şeyin yaratıcısına bakan hikmetleri binlerdir. Her bir şeyin, hatta bir meyvenin, bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri, neticeleri bulunduğu mahz-ı hakikat, hakikatin ta kendisi olan düstur-ı hikmet nerede? Yani Allah'ın yarattığı mesela bir ağaç diyelim. Bir ağaç kendisine bir cihetle bakar ama Cenab-ı Hakk'a binler vecihle bakar. Bir ağacın meyveleri adedince Cenab-ı Hakk'ın o ağacın yaratmadaki maksatları ve gayeleri vardır. Olan hakikatin ta kendisi olan düstur-ü hikmet nerede?
Felsefenin her bir zihayatın, her canlının neticesi kendine bakar veyahut insanın menafiine, insanın menfaatlerine aittir diye koca bir dağ gibi ağaca, hardal gibi bir meyve, bir netice takmak gibi gayet manasız bir abesiyet içinde gördüğü hikmetsiz hikmeti müzahrefe, o çörçöp hükmündeki felsefenin düsturları nerede? Şu hakikat onuncu sözün onuncu hakikatine bir derece gösterildiğinden kısa kestik. Yani bir ceviz ağacına, dağ gibi bir ağaca bir tek ceviz takar gibi bir canlının yaratılışı olarak insanın menfaati için yapılmıştı diye bir tek gaye söylemek abesiyetin ta kendisidir. Böyle bir şey olamaz diyor Bediüzzaman Hazretleri. Halbuki Allah'ın yarattığı her şey ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ayetinin ifadesine göre hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Her şey Allah'a tesbih ve hamd etmekle meşgulken insanlar yesin diye bu olmuş deyip de bir tek meyve takar gibi koca ağaca böyle mantıksız izah katiyen söz konusu olamaz. İşte bu dört misale binler misali kıyas edebilirsin. Lemaat namındaki bir risalede bir kısmına işaret etmişiz. İşte felsefenin, yani dinle barışık olmayan, dinsiz felsefenin şu esasat-ı fasidesinden, bozuk düsturlarından ve netaici vahimesindendir ki İslam hükemasından, yani Yunan felsefesinden etkilenen İslam filozoflarından İbn Sina ve Farabi gibi dahiler Şaşay Ruhi, yani Şaşay Suriyesine meftun olup Yunan felsefesinin o dıştaki tantanalı, şatafatlı görüntüsüne e, adeta aşık olup o mesleğe aldanıp o mesleğe girdiklerinden adi bir mümin derecesini ancak kazanabilmişler. Sıradan bir mümin ancak olabilmişler. Hatta İmam-ı Gazali gibi bir Hüccetül İslam onlara o dereceyi de vermemiş. Tabi beşinci Hicri asrın müceddidi olan İmam-ı Gazali Hazretleri Yunan felsefesine karşı o kadar İslam müdafaa eden eserler telif etmiş ki İslam'ın delili lakabı verilmiş kendisi. Hüccetül İslam o demek. İşte bu zat Yunan felsefesini topa tutarak onların çürük temellerini yerle bir etmek suretiyle dinin müdafasını yaparken İbn Sina, Farabi gibi hakikaten İslam filozofu olan ve bir de İbn Sina akıl küpü bir insan, müthiş bir deha sahibi. On ayrı dalda profesörlük derecesinde ilim sahibi olmuş, kitaplar yazmış bir insan. Tıp ilminde, doktorluk ilminde yazmış olduğu kitapları altı yüz sene boyunca Avrupa'da üniversitelerde temel ders kitabı olarak okutulmuş olan bu filozof, İmam-ı Gazali tarafından bu adam mümin değil, imanla alakası yok bunun demiş. Ama Üstad Hazretleri İbn Sina ve Farabi'yi kurtarıyor. Sıradan bir mümin derecesinde ancak kazanabilmişler diyor. Hepten de kafir değiller diyor. Hem mütekelliminin, kelam alimlerinin, mütebahhirin ulemasından en derin alimlerinden olan Mutezile imamları Zinet-i suresine, dış görünüşteki süsüne meftun olup, adeta aşık olup, o mesleğe ciddi temas ederek aklı hakim iddia ettiklerinden ancak fasık, günahkar, müptedi bir mümin derecesine çıkabilmişler. Ya yani evet, bizim dinimiz akıl ve mantığın kabul etmeyeceği hiçbir şeyi mensuplarına telkin etmiyor, tavsiye etmiyor. Ama aklı esas almak yerine Kur'an ve hadisin mizanlarıyla dinin kurallarının izah edilmesi lazım. Onlar tamamen aklı ön plana çıkarınca maalesef akıl çoğu meselelerde yetersiz kaldığı için bu adamların o kadar derin alim olmasına rağmen sıradan bir mümin, günahkar bir mümin olabilmişler. En büyük alimleri bile Mutezile mezhebinin içindeki alimler. Hem Üdeba-i İslamiye'nin, İslam edebiyatçılarının meşhurlarından bedbinlikle yani karamsarlıkla maruf bilinen Ebul Alay Maarri denilen bir adam bu edebiyatçı şair ve yetimhane ağlayışıyla mevsuf Ömer Hayyam gibilerin. Bu Ömer Hayyam da İranlı bir şair. Böylelerin o mesleğin nefsi emmareyi okşayan zevkiyle zevklenmesi sebebiyle ehl-i hakikat ve kemalden bir silleyi tahkir ve tekfir yiyip kafirlikle ehl-i hakikat tarafından damgalanıp edepsizlik ediyorsunuz. Zındıkaya, dinsizliğe giriyorsunuz. Zındıkları, dinsizleri yetiştiriyorsunuz diye zecir kerane tedip tokatlarını almışlar.
Hem mesleki felsefenin, yine dinle barışık olmayan dinsiz felsefenin esasat-ı fasidesinden, bozuk, çürük esaslarındandır ki, ene kendi zatında, ene denilen insandaki benlik duygusu, kendi zatında hava gibi zayıf bir mahiyet olduğu halde, yani hava, havayı teneffüs ediyoruz ama elle tutulan, gözle görülen bir şey değil ki. Ama nefes alıp verirken fark ediyoruz havanın varlığını. İşte ene de hava gibi zatında çok zayıf bir mahiyeti olduğu halde felsefenin meş'um, uğursuz nazarı ile manayı ismi cihetiyle baktığı için, eneye Allah'tan müstakil, bağımsız baktığı için kendi kendine sanki o ene meydana gelmiş gibi düşünüp güya buhar misal o ene temeyyü edip, yani buhar gibi olan ene sıvılaşıp sonra ülfet cihetiyle, alışkanlıkla ve maddiyatı tevakkül sebebiyle, maddi meselelerle fazla meşguliyet sebebiyle güya tasallup ediyor. Sıvı halden katılaşıyor. Buza dönüşüyor adeta. Sonra gaflet ve inkar ile o enaniyet tecemmüt eder, camitleşir, cansızlaşır. Sonra isyan ile tekeddür eder, şeffafiyetini kaybeder, bulanıklaşır, şeffafiyetini kaybeder. Sonra gittikçe kalınlaşıp sahibini yutar. Adeta bir piton yılanı gibi, boğa yılanı gibi ene sahibini adeta yutuyor. Nevi insanın efkarıyla şişer, insan nevinin fikirleri şişer, sonra sair insanları, hatta esbabı sebepleri kendine ve nefsine kıyas edip onlara kabul etmedikleri ve teberri ettikleri, kaçındıkları halde birer firavunluk verir. İşte o vakit Halik-i Zülcelal'in, Allahü Teala'nın evamirine, emirlerine karşı mübareze vaziyetini alır. Allah'ın emirlerine karşı çarpışmaya başlar. Men yuhyil izame ve hiye ramim der, meydan okur. Yani Yasin-i Şerif'te geçiyor bu ayet-i kerime. E, yetmiş sekizinci ayet-i kerime oluyor. Çürümüş kemikleri kim diriltecek der. Yani Allah'ın kudretine meydan okur. Kimse bu çürümüş kemikleri öldükten sonra diriltemez. Allah da diriltemez haşa. Onu demeye getirmiş. Meydan okur gibi kadir mutlakı, sonsuz kudret sahibi olan Cenab-ı Hakk'ı aciz ile acizlikle ittiham eder.
Halbuki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da o kadar çok ayetler var ki insanların öldükten sonra çürümüş kemiklerini diriltip hayat vereceğine, dünyadaki gibi insan bedenleri haline getireceğine, mesela ma halgukum ve la ba'tukum illa kenefsin vahide ayet kerimesi var. Lokman suresinin yirmi sekizinci ayet kerimesi. Sizin diyor hepinizin diriltilmesi benim kudretime bir kişinin diriltilmesi kadar kolay gelir diyor. Ve ma emru saati illa kelemhil basari ev huve akrab. Hatta o kadar kısa bir zamanda diriltirim ki göz kırpmak gibi. Hatta ondan daha da yakındır diyor. Ev huve akrab o demek yani. Göz kırpmaktan daha kısa bir zamanda hepinizi birden yaratırım diyor Cenab-ı Hak. onuncu sözün başında da zaten Rum suresinin ellinci ayet-i kerimesini üstad almış. Onun tefsirini yapmış ama onuncu söz olan Haşir Risalesi yüzlerce Kur'an ayetinden süzülmüş bazı katreler, damlalardır diyor. Tek bir ayetin sanki açıklaması gibi gözüküyor. Yüzlerce ayetin meali var o onuncu sözün içerisinde. O Rum suresinin ellinci ayet-i kerimesinin mealinde de Cenab-ı Hak, şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, ölümünün ardından dünyayı Allah tekrar nasıl yaratıyor? Sizin ölmüşlerinizin diriltilmesi de tıpkı onun gibidir. Allah her şeye kadirdir diyor. Bunun gibi iki binden fazla ayet insanların diriltilmesinden, ahiretten, cennetten, cehennemden bahsediyor ama işte o ene mahiyeti hava gibi zayıfken, buhar gibiyken sıvılaşır, sonra katılaşır, sonra cansızlaşır, buz gibi olur, bulanıklaşır. Ondan sonra sahibini bir büyük yılan gibi yutar. Ondan sonra da Allah'a meydan okur gibi bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye Allah'ın da gücü yetmez. İnsan öldü mü yok olur gider demeye getiren bir dinsiz anlayışı insanları telkin etmiş dinsiz felsefe. Hatta Halik-i Zülcelal'in evsafına müdahale eder. Allah'ın sıfatlarına karışır. İşine gelmeyenleri ve nefsi emmarenin firavunluğunun hoşuna gitmeyenleri ya red, ya inkar, ya tahrif eder, bozar. Ez cümle Şimdi bunun ne demek olduğunu ben de anlamadım ama Allah'tan ki Üstad ne demek istediğinin izahını yapıyor hemen arkasından. Rahatlıyor insan. Nasıl misal vereceğimi düşünemedim önce. El cümle deyince tamam dedim, Üstad izahını yapacak. Bakalım neymiş? Felasifenin, o filozofların bir taifesi Cenab-ı Hakk'a mucibi bizzat demişler. İhtiyarını, iradesini nefyetmiş, inkar etmişler. İhtiyarını, iradesini ispat eden bütün kainatın nihayetsiz şahitlerini tekzip etmiş, yalanlamışlar. Feya Sübhanallah, şu kainatta zerreden şemse, atomdan güneşe kadar bütün mevcudat taayyünatlarıyla, muayyen şekilleriyle, intizamatıyla, hikmetleriyle, mizanlarıyla saniyin, sanatkarın, Cenab-ı Hakk'ın ihtiyarını, iradesini gösterdikleri halde şu kör olası felsefenin gözü görmüyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani bu kainat ve içindeki mahlukat böyle olması geldi, olması lazım geldiği için haşa Allah böyle yapmak zorunda kalmış anlamını veriyorlar. Böyle kepazelik olur mu ya? Allah'ı zorlayan bir şey yok ki. Allah sonsuz ilim, kudret sahibi olduğu gibi irade sahibidir de. Dilediğini dilediği şekilde yapar, dilemediğinde yapmaz canım. Her şeyden evvel her insana ait özel bir sima vermiş olması Cenab-ı Hakk'ın Allah iradesinin sonsuzluğunu gösteriyor. Adem Aleyhisselam'dan günümüze, günümüzden kıyamete kadar geçmiş, şimdiki zaman ve gelecekteki bütün insanların her birisini diğer insanlardan ayrı ve farklı özellikle yapmış, ayrı sima vermişse Allah'ın iradesinin sonsuzluğunun, ilminin nihayetsizliğinin delilidir o. Evet. Hem bir kısım felasife, başka bir kısım filozoflar da cüz'iyatı ilm-i ilahi taluk etmiyor diye ilm-i ilahinin azametli ihatasını, kuşatıcılığını nefyedip, inkar edip bütün mevcudatın şehadat-ı sadıkalarını reddetmişler. Allah Allah. <laughs> Yani Cenab-ı Hak büyük şeyleri yapar, onları yönetir. Çiçek böcekten Allah'ın ne iş var, tövbe haşa. Ya, <laughs> yani küçük şeylerle Allah meşgul olmaz. Ya böyle olur mu ya? Allah'ın ilminin, iradesinin, kudretinin sonsuzluğu yanında küçük de bir, büyük de bir. Küçüğü de sanatlı yapar, büyüğü de küçük gibi heybetli yapar. Allah nasıl istiyorsa öyle yapar. Yani dinden uzak felsefe Allah'ın sıfatlarını müdahale ettiğini Üstad böylece ifade etmiş.
Hem felsefe esbabı sebeplere tesir verip tabiat eline icat verir. yirmi ikinci sözde katı bir surette ispat edildiği gibi her şeyde Halik-i külli şeye, her şeyin yaratıcısına has parlak sikke imzayı görmeyip aciz, camit, şuursuz, kör ve iki eli tesadüf ve kuvvet gibi iki körün elinde olan tabiata mastariyet verip, yani her şey tabiat yapıyor deyip bilinen hikmeti âliyi ifade eden ve her biri birer mektubat-ı samedaniye hükmünde olan mevcudatın bir kısmını ona mal eder. Tabiat, doğa kanunları filan deyip Allah'la eşyanın yaratılışının bağını koparıp atar. Evet, bu ders bir hayli uzayıp gidiyor ama biz gene burada bir ara verelim. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.